Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün kutu açılımı yapacağız. Hemen başlayalım. Burada 38 tane açılmamış kutumuz var. Onları bugün açacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Buradaki büyük kutudan başlayalım o zaman. Evet. Hiçbir şey gelmedi. Buradaki paramızı alalım. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Bende bir şey yok. Savaş kutusundan da yok, gelmedi. Bir savaş kutusu daha. Yes, Barley geliyor arkadaşlar. Evet, Barley'imiz geldi. Tamam. İlk oyuncumuz geldi. Tamam, bonus iyi. Evet, hızlı hızlı basacağım arkadaşlar. Yes, Rico geliyor. Tamam, yeni bir savaşçımız daha geldi. İki savaşçı oldu şu an. Tamam. Biraz yavaş açacağım. Şöyle savaş kutusunu açalım. Başka savaş kutumuz var mı? Yok. Bir savaş kutusu daha. Şimdi büyüklere devam edelim o zaman. Evet, bir tane gelmedi. Ne kadar en son açacağım arkadaşlar. Evet. Oo, Frank geldi. Frank geldi. Açıyorum, bir şey gelmiyor şu an. Evet arkadaşlar, Frank geldi. Hala gelen bir şey yok. Paramızı alalım. Savaş kutusu devam edelim. O zaman bir savaş kutumuz daha var burada. Onu da açtık. Tamam. Gel, bir tane daha. Savaş kutusundan Barley, Rico ve şey geldi. Frank. Büyük kutular. A2 yazdı. Ne alaka? 2 yazıyor mu ya?
Kutu kaldı mı ya? Kutu kalmadı. Şu renke basalım. Evet, megalar. 7 yazdı. 7 yazdı. Açıyorum arkadaşlar. Poco. Okey. Ve Colette. Colette geldi. Ne kadar Colette. Ben elmas. 6. Penny. Penny geliyor. Başka mega var mı? 20. Bir 6 daha arkadaşlar. El Primo. Evet. Çok iyi oldu. Bir mega daha. 5 yazma ya. Başka bir şey kaldı mı ki? Bunları o Colette'e basacağım bunları arkadaşlar. Bir şey de kalmadı. Evet. Biraz görevlerimiz var. Buraya geldim mi? Bir şey var herhalde. Arkadaşlar bir tane daha mega kutu alalım mı? Almayalım mı? Onda kaldım. Almıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine biriktirmeye devam edeceğiz. Bu videodan bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.